Argivit Focus tüm ileriyi düşünenlerin yanında. Argivit'le Bay J devam edecek.
Hep en iyisini arayanların her zaman Koçak taktığını konuşalım. Ne de olsa Koçaksa başka.
Koçaksa bir başka. Pop, Pop, Kral Pop.
Hemen mobilden Akbank'ta olmak için yüzlerce sebebin var.
Ortak harcamaları bölüşürken hesaplar karışıyorsa hemen mobilden Akbank'la ol. Ödeme istenin harcama bölüştür özelliğiyle yaptığın ortak harcamaları kolayca bölüştür, ödeme isteklerini hızlıca gönder. Detaylar akbank.com'da.
Mobilin bankası Akbank.
3 şehir hastanesini içinde barındıran şirketimizi halka arz ediyoruz. Akfen İnşaat olarak enflasyon korumalı olan sürdürülebilir yatırım portföyümüzle hepimizin geleceğini güvence altına alıyor, sizleri değerlerimize ortak olmaya davet ediyoruz. Talep toplama tarihleri 15, 16, 17 Ocak.
Hayat iyi bir yemeği hak eder. Kocaman tabakları, enfes lezzetleri, güler yüzlü hizmeti ve keyifli atmosferiyle iyi yemek arayanların adresi.
Tavuk dünyası iyi yemek.
Katılım bankacılığının öncüsü Albaraka Türk olarak mutlu yuvalardan esnaflara, KOBİ'lerden plazalara, iyi fikirlerden fark yaratan teknolojilere tam 40 yıldır ilklerin ve yeniliğin güvenilir ortağı olmaktan gurur duyuyoruz. Albaraka, öncü bankacılık.
UTTS montajları Pilot Garaj bayilerinde.
Pilot Garaj Oto Ekspertiz.
Kiğılı'dan kaçırılmayacak fırsat. 2 ve üzeri ürün alımında %60'a varan indirim. Detaylar Kiğılı mağazalarında.
UTTS montajları Pilot Garaj bayilerinde.
Pilot Garaj Oto Ekspertiz.
%51 hoş geldin faizi CepteTEB marifetli hesapta seni bekliyor. Peki sen neyi bekliyorsun? Hemen CepteTEB mobilden CepteTEB'li ol, marifetli hesap aç, %51 hoş geldin faizinden yararlan. Detaylı bilgi cepteteb.com.tr'de.
Şimdi erken rezervasyonun tam zamanı. Birbirinden avantajlı erken rezervasyon fırsatları için doğrusunu isterseniz tatil budur.
İyi ki var, iyi ki var, iyi ki Getir var, halleder, Getir halleder. Getir geldi.
Kapılar mutlulukla açıldı çünkü Getir geldi.
Aşkı yeniden keşfetmeye hazır mısın? Yeni Alfa Romeo Junior'ı keşfetmek için Alfa Romeo showroomlarına davetlisin. Onu denemelisin.
Muhteşem fırsat. Tek kişilik yorganlar 299,99 TL. Üstelik bonusa özel peşin fiyatına 5 taksit fırsatıyla.
Petrol Ofisi filo müşterileri BP'den yakıt alıyor.
BP filo müşterileri Petrol Ofisi'nden yakıt alıyor.
Petrol Ofisi filo müşterileri BP'den.
BP filo müşterileri Petrol Ofisi'nden.
Petrol Ofisi BP'den.
BP Petrol Ofisi'nden.
BP'den. Türkiye'nin en yaygın filo ağı, şehirlerin kalbindeki yüzlerce yeni istasyonda sizi bekliyor. Hemen başvurun, yakıtınızı kolayca alın.
Migros'tan ucuzunu bul, bul, bulabilirsen.
13-19 Ocak tarihleri arasında Migros Dermason kuru fasulye 1 kilogram 49 lira 95 kuruşa Migros mağazaları ve Migros uygulamasında. Üstelik başka markalarda daha ucuzunu bulursan aradaki fark kadar money iadesi Migros'tan.
Migros hepimize iyi gelecek.
En doğru yatırımlarınızı bir düşünün. Okuduğunuz okullar, kurduğunuz dostluklar, öğrendiğiniz diller, gezdiğiniz yerler, kalbinizdekiler. İşinizi büyütmek için çalıştığınız günler, geceler. Hepsi de sizi hayatta uzmanlaştıran yatırımlar. Şimdi hayatta uzmanlaşanların yatırımda uzmanlaşan bir yol arkadaşı var. Şimdi Kuveyt Türk Yatırım var. 35 yıllık Kuveyt Türk tecrübesiyle. Kuveyt Türk Yatırım. Geleceğe doğru yatırım.
Yılın en efsanevi macerası TRT ortak yapımı Rafadan Tayfa'nın yeni sinema filmi Kapadokya sinemalarda.
Avrupa'nın en büyük mobilya buluşması Uluslararası İstanbul Mobilya Fuarı başlıyor. 21-25 Ocak tarihleri arasında Beylikdüzü TÜYAP Fuar Merkezi ile Yeşilköy İstanbul Fuar Merkezi'ndeyiz. İki fuar alanında aynı anda düzenlenecek olan Uluslararası İstanbul Mobilya Fuarı'nı ziyaret et, geleceğin parçası ol. Online bilet için istanbulfurniturefair.com.
Selsil Pak sunar.
Pakla gitsin bu iş burada bitsin, tüm zorlukları pakla gitsin. Pakla gitsin bu iş burada bitsin, tüm pişmanlıkları pakla gitsin.
Tüm lekeler paslar, dertler tasalar geride kalsın. Selsil Pak'la 2025 tertemiz başlasın.
Selsil Pak.
Katılım Evim krediden iyisini sunuyor. Herkes hayalindeki eve kavuşuyor. 5 milyonluk evin geri ödemesi sadece 5 milyon 350 bin TL. Siz de Katılım Evim'in krediden iyi finansmanıyla 5 ay para biriktirin, 5. ayda ev sahibi olun. Detaylı bilgi için hemen 444 11 00 arayın.
Katılım Evim.
Krediden iyisi.
Altından pırlantaya hep en iyisini arayanların her zaman Koçak taktığını konuşalım. Ne de olsa Koçaksa başka. Koçaksa bir başka.
Argivit Fokus tüm ileriyi düşünenlerin yanında. Argivit'le Bay J devam ediyor.
Hep ileri git.
Çektim ya sabır arkandan, gık bile çıkamadı ki ağzımdan. Kimden yardım dilenir bilmem, kurdum kendime uçurumda bir kent. Ağla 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 öldüm, vuslatımı şeytanımı toprağa gömdüm. Ağla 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 doğdum, yandım ama dünyaya turp gibi döndüm. Durma yürüsene üstüme bir anda, gardım sağlam güllerden tuğla tuğla ördüm hepsini elimle. Eğilmez bükülmez senin kara büyünle. Eyvallahı saplıyor boğazıma, ahım durmaz vurur seni derinde. Kimse bilmez ağrım nerededir, merhem elimde, sızısı içeridedir. Cümle alem tuzumu kuru sanır, döktüm her yaş yanıma kar kalır. Ağla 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 öldüm, vuslatımı şeytanımı toprağa gömdüm. Ağla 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 doğdum, yandım ama dünyaya turp gibi döndüm. Durma yürüsene üstüme bir anda, gardım sağlam
Güllerden tuğla, tuğla ördüm hepsini elimle. Eğilmez bükülmez senin kara büyünle. Eyvallahı saplıyor boğazıma, ahım durmaz vurur seni derinde. Durma yürüsene üstüme bir anda, gardım sağlam güllerden tuğla, tuğla ördüm hepsini elimle. Eğilmez bükülmez senin kara büyünle. Eyvallahı saplıyor boğazıma, ahım durmaz vurur seni derinde.
İyi akşamlar, mutlu yıllar millet. Yeni yılın 16. günü. Umarım 16 günde işleri berbat etmemişsinizdir. Değil mi? Hayatınızı batırmak için bu yıl 365 gününüz var. Yaymanız lazım. İlk aydan depresyona girmenin alemi yok. Hem daha asıl zamlar gelmedi. Zamlı maaşlarımızı almamızı bekliyor şirketler. Çünkü çok merhametliler. Bekliyorlar. %25 zammımızı alalım ki onlar da ürünlerine rahat rahat o %40 zammı yapabilsinler diye bekliyorlar. Bekliyorlar. Bay J benim adım. Kral Pop Radyo'nun has elemanıyım. Bizde sırf has eleman var. Düz eleman yok. Herkes has, halis, saf radyo sunucusu malzemesinden mamul. Pırlanta tamamı mübareklerin, çok şanslıyım. Dünyanın en tatlı tipleriyle çalıştığım için gerçekten. Tabii şimdi onlar pırlantaysa ben büyük ihtimalle onların yanında kaşıkçı elması gibi bir şey oluyorum. Ama ben onlara hep eşitiz diyorum. Kırmıyorum hiçbirinin kalbini. Umarım bir ara onların iki katı maaş aldığımı fark etmezler. Öğrenmezler bir yerden. Ya beni arkadaşlarım doğayla iç içe bir aktiviteye davet etti. Hiking, miking falan, doğa yürüyüşleri falan, kamp falan diyorlar. Benim de en nefret ettiğim şeylerden biri doğayla iç içe olmaktır. İstisnalar dışında ama burada ormandan, yeşilden, ağaçtan, böcekten bahsetmiyoruz. Her neyse. Olur dedim çünkü karımın dırdırından gerçekten artık çok yoruldum. Antrenörüm de yok ki bir mola istesin falan. Break, break. Tamam dedim, olur gelirim. Neden bir kadın sadece elinin altında diye sürekli kocasına sarmak zorunda? Bu biri bana açıklayabilir mi bu durumu? Ya bu bir sevgi göstergesi. Ben sevginin ne olduğunu bilmek istemiyorum o zaman. Neyse. Şimdi bu arkadaş grubuyla buluştuk. Bir tanesi dedi ki abi bakın 2000 liraya bir sprey aldım. Ayıyla karşılaşırsak ayının üstüne sıkıyorsun, kaçıyor ayı. Ve her nedense bu bilgi içimi zerre kadar rahatlatmadı benim. Çünkü daha önce de sprey duydum. Yani daha sivrisinek spreyi kullandım. Onu bacağına falan sıkıyorsun. Bir dağ ayısına sıkmıyorsun ki bacağına sıkıyorsun. Gelmiyor sivrisinek. Sprey kutusunun üstünde de şey yazıyor. Ayının gözlerini hedef alın. Ya arkadaşlar, İstanbul Şişli'de bir ara sokakta büyüdüm ben. Ne olur beni bir düşünsenize, dağdayım, karşımda ayı ve elimde çay bardağı boyunda bir spreyle gözünü isabet ettirmeye çalışıyorum. Sizce kim ölür orada?
Arkadaşım sen doğa sporlarını, doğa olayını sevmiyorsun. Sprey sende dursun arkadaşım, için rahat etsin dedi. Sonra öğrendim ki uçağa almıyorlarmış. Bende kaldı ayı spreyi. Şimdi 2000 lira verilmiş bir şey kullanmazsam kendimi kazıklanmış hissederim. Yani birileri spreylenecek bununla, ben bilmiyorum. Ya bu doğayla iç içe aktiviteler pandemi döneminde popüler oldu. İzolasyon şart olunca uzaklaştı şehirden insanlar bir şeyler yapmak için bile. Ben babamla çok görüşme şansı buldum. Pandemi iyi de oldu çünkü sonra kaybettik. 2 sene önce kaybettik. 94 yaşında pandemi boyunca belediye otobüsü ve metrobüse bindi her gün. Covid olmadı. Sonra stent takılırken nefesi durdu. Hayat böyle bir şey işte. Seni okşayacak ve tokat atacak elin nereden ne zaman geleceğini öngörmek çok zor. Bu program hariç bu el sizi seven el. Ayrılmayın lütfen. Kral Pop Radyo'da şimdi Bay J'yi dinliyorsunuz.
Ay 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 yanıyorum. Ay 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 çok fena. Ay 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 yağmur. Mum misali eriyorum. Eyvah yürüyorum bak ateşe doğru, bir şey yap. Bu aşk bu, Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Heyhat. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe, darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe, darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ay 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 yanıyorum. Ay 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 çok fena. Ay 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 yağmur. Mum misali eriyorum. Eyvah yürüyorum bak ateşe doğru, bir şey yap. Bu aşk bu, Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Heyhat.
Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu.
Tek reklam.
Zazazu.
Zazazu güneşli renkler dünyası açıldı. Zazazu mağazalarına gel, evini güzelleştirecek en renkli ürünler senin olsun.
Zazazu.
Tek reklam.
Net gündem.
Mutlu akşamlar. Bugün 16 Ocak Perşembe haber sitelerinden derlediğimiz Net Gündem'le sizlerleyiz. Ben Berkay Çakır. ntv.com.tr ile başlayalım. İhale yolsuzluğu iddiasıyla Beşiktaş Belediye Başkanı Akpolat dahil 40 kişinin adliyeye sevk edildiği soruşturmada 6 zanlı hala firari. Rıza Akpolat adliyede ifade verirken CHP yönetimi ve belediye başkanları da Beşiktaş Belediyesi önünde destek için toplandı. Genel Başkan Özel, Akpolat'ın ifadesi dahi alınmadan 4 gün emniyette tutulmasına tepki gösterdi. Uyuşturucu baronlarına yapılmayan muamele yapıldı dedi. Teğmenlerin Kılıçlı yeminine ilişkin soruşturmadaki gelişmeler Habertürk.com'un manşetinde. Kılıçlı yemin soruşturmasında karar toplantısı yapıldı bugün. Teğmenler ve komutanları Yüksek Disiplin Kurulu'nda sözlü savunmalarını gerçekleştirdi. Teğmenlere yönelik kararın ay sonunda açıklanması bekleniyor. Suriye Savunma Bakanı'nın Ankara ziyaretinin ardından Milli Savunma Bakanlığı'ndan terörle mücadelede kararlılık mesajı geldi diyor trthaber.com'da. Bakanlık Sözcüsü Tuğamiral Aktürk yeni yönetimle Suriye'nin savunma kapasitesinin güçlendirilmesi ve terörle mücadele konusunda işbirliği yapılacağını söyledi. Türk Hava Yolları Şam seferlerine yeniden başlıyor. Suriye'nin başkenti Şam'a ilk sefer 23 Ocak'ta gerçekleşecek. Haftada 3 uçuş yapılacak diye yazıyor Anadolu Ajansı'nın sitesi aa.com.tr'de. Geçelim hürriyet.com.tr'ye. İstanbul'da sahte içkiden hayatını kaybedenlerin sayısı 30'a çıktı. 31'i yoğun bakımda, 49 kişinin tedavisi sürüyor. Gözaltına alınan 6 kişiden 4'ü tutuklandı.
Net gündem.
Uygun fiyata güvenilir ekspertizin adresi Otoking Oto Ekspertiz spor haberlerini sunar.
Türk futbolu hakemlik sistemindeki reformlarla bu hafta tanışacak. Federasyon atamaları yapay zeka ile yaparken yabancı VAR hakemlerinin 20. haftada göreve başlayacağını açıkladı. Beşiktaş Avrupa Ligi'nde 30 Ocak'taki Twente deplasmanına taraftar götürebilecek. Siyah beyazların Hollanda'daki tribün yasağı kalktı. Galatasaray sağ bek arayışında rotayı yıldız bir isme çevirdi. Sarı Kırmızılılar Manchester City'den ayrılmak isteyen Kyle Walker için girişimlere başladı.
Uygun fiyata güvenilir ekspertizin adresi Otoking Oto Ekspertiz spor haberlerini sundu.
Bu programda ürün yerleştirme bulunmaktadır.
Umudumsun, simsiyahken her yanım huzurumsun. Uçurumsun, atlasam karanlığına adım unutulsun. Elim ol, kurtar beni, sonum ol. Dilerim ki, dilerim ki asla caymazsın benim olmaktan. Dursun zaman, kalsın yerim derinlerinde saklanan. Sönemezsin. İçimi yakan delip geçen ateş sensin. Onlar ne bilsin, sana çıksa keşke her yolum hayalimsin. Elim ol, kurtar beni, sonum ol. Dilerim ki, dilerim ki asla caymazsın benim olmaktan. Dursun zaman, kalsın yerin derinlerinde saklanan. O kaybolan, Bir ruh gibi kayıp gidersen de bul beni. Mahvolur da bitersen tut elimi. Dilerim ki, dilerim ki asla caymazsın benim olmaktan. Dursun zaman, kalsın yerin derinlerinde saklanan.
Dilerim ki asla caymazsın benim olmaktan. Dursun zaman, kalsın yerin derinlerinde saklanan.
Pop Kral Pop.
Ben sendeyim, olsana sen benim her şeyim. Bir nefesim en sendeyim. Bakma dışarı, ben içerideyim. Bir yanım al diyor, bir yanım sal. Duruyorum aynı yerde yürüyorken de. Sebeplerinin birçoğu masal. Bitebiliyor aşk bazen sürüyorken de. Bul demedim sana, gör diyorum. Gönlümü almaya mı meylin? Yoksa boşu boşuna mı büyüyorum? Gerçi mevzu derin, sorunum sana aşırı eğilim. Ben sendeyim, olsana sen benim her şeyim. Bir nefesim en sendeyim. Bakma dışarı, ben içerideyim. Ben sendeyim, olsana sen benim her şeyim. Bir nefesim en sendeyim. Gitme bu ara çok içerideyim.